Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. PKK yandaşları İsveç'te Erdoğan maketi yaktı. NATO'ya üye olmak için Ankara'nın onayını bekleyen İsveç, terör örgütü PKK'nın gösterilerine izin vermeye devam ediyor. PKK sempatizanları, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı ve Türkiye'yi hedef alan gösteri düzenledi. Başkent Stockholm'de toplanan PKK yandaşları, İsveç Meclisi'nin önünde yaptıkları izinsiz gösteriyi sosyal medya hesaplarından paylaştı. Paylaşılan videoda terör örgütü PKK'yı simgeleyen bez parçaları taşıyan ve elebaşı Abdullah Öcalan'ın posterini açan terör örgütü yandaşlarının Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yüzüne benzetilen bir kuklayı olay yerinde yaktığı görüntüler yer alıyor. Terör örgütü PKK yandaşlarının 30 Eylül'de Stockholm'un merkezinde İsveç'in NATO'ya girmesine karşı yapacakları bir gösteri için polisten izin aldıklarını anlatan pankart taşıdığı da görüldü. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.